Değişim hızı. Her, bir tane fonksiyon verelim. X kare.
Bir fonksiyondaki değişim hızı limit değişimin yaşandığı noktaya türev denir.
Eksi altı eşittir fx fonksiyonunda e, e, türevlenen bir x'in türevi oluyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi sınırda görüşemedik, tamam mı meslekleri? Şimdi bak.
Hedefim tıptı zaten. Ee, dokuz aydır çalışıyorum tıp fakültesi kazanmak için. Hayalim doktor olmaktı. Ee, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi kazandım. Sıralamam on dokuz bin altı yüzdü. Ortam iyiydi, öğretmenlerimiz ilgiliydi bizle. Yani her zaman bizi kontrol ediyorlardı, yani hep başımızdaydı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'a e, bize sunduğu imkanlardan ötürü teşekkür ediyorum.
Y K S süreci evet zorluydu ama elimizden geleni yaptık. Hocalarımız çok yardımcı oldu. Denemeler konusunda, ayrıca sınavlar konusunda, soru çözme konusunda bize her zaman destek verdiler. Yani güzel geçti, zorluydu ama emeğimizin karşılığını aldık diyebiliriz. Ortam güzel, evet istediğimiz gibiydi. Hocalarımız her zaman başımızda duruyordu. Güzel bir ortamımız var. Hayalim hemşirelikti, hemşirelik kazandım. Öyle. Harran Üniversitesi'nin hemşirelik bölümünü kazandım. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ediyoruz.